Arkadaşlar merhaba. Yerleştirme sonuçları açıklandı ve hepinizin aklında bir sürü soru var. Diğer videolara, yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyoruz. Ancak toplu bir video hazırlamanın daha doğru olduğunu, daha herkese ulaşabileceğimizi düşündüğümüz için toplu bir video hazırlıyoruz ve sizden gelen soruları derledik. Evet, yerleştirme sonuçlarımız açıklandı. Peki şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? İlk sorumuz. Ayrıca üniversite kayıtları ne zaman ve nasıl yapılır? Kayıt için okula gitmem gerekiyor mu? E-Devlet şifresi nasıl alınır? Yurt başvuruları ne zaman? Yurt çıkmazsa kalacak yer nasıl bulurum? Burs başvuruları ne zaman? Geri ödemeli burs herkese çıkıyor mu? KYK bursu dışında burs nereden alabilirim? İşte bu videomuzda biz bu soruların cevabını arayacağız. Açıklama kısmına da yine hangi soruya kaçıncı dakikada cevap verdiğimizi yazıyorum. İlk sorumuza başlıyoruz. Üniversite kayıtları ne zaman ve nasıl yapılır? Evet, YKS sonuçlarınız açıklandı. Artık hangi üniversiteye yerleştiğinizi biliyorsunuz. Kayıt işlemleri 22-26 Ağustos tarihleri arasında yapılacak. Bu 22-26 Ağustos arası dediğimiz tarih üniversiteye giderek yapılan kayıttır. Elektronik kayıtlar ise 22-24 Ağustos arasında yapılacak ve bu elektronik kayıtlar E-Devlet üzerinden yapılacak. Elektronik kayıt yapan adaylar üniversiteleri tarafından duyurulan belgelere ve tarihe göre işlem yapılacaktır. Yani şunu demek istiyoruz. Siz bir üniversiteye yerleştiniz. Giriyorsunuz, üniversitenin web sayfasına bakıyorsunuz ve web sitesinde size kayıtla ilgili açıklamalar yer alır. Hangi tarihlerde yapılacak, kayıtlar nasıl yapılacak, hangi belgeler isteniyor. Yani siz bu videodan sonra üniversitenizin web sayfasını bir kontrol edin. Evet, bu süre içerisinde kayıt için başvurmayan veya kayıt işlemlerini tamamlamayan adaylar kayıt haklarını kaybedecektir. Yani siz 24 Ağustos'a kadar kayıt yaptırmadınız mı? Tamam, 25 Ağustos'ta artık elektronik kayıt yaptıramazsınız. 26 Ağustos'a kadar kayıt yaptırmadınız mı? Ne elektronik kayıt ne fiziki kayıt yaptırmadıysanız artık siz kayıt hakkınızı kaybetmişsiniz demektir. Bu nedenle bu tarihlere dikkat edin ve bu tarihleri kaçırmayın. Kaydınızı bu tarihler arasında tamamlayın. Eğer ki bu kaydı kaçırırsanız veya kaydınızı yaptırmazsanız bir sonraki sene YKS sınavına girdiğinizde bir üniversiteye yerleştiniz ve kayıt yaptırmadığınız için puanınız kırılmış olacak. Evet, kayıt için okula gitmem gerekiyor mu? En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Hayır, okula gitmeniz gerekmiyor. Az önce de söylemiştik. 22-24 Ağustos tarihleri arasında E-Devlet üzerinden kayıt yaptırılabilir. Şimdi burada arkadaşların kafasında şu takılıyor. Hocam bizim E-Devlet kaydımızla üniversiteye giderek yaptığımız kayıt arasındaki fark nedir? Neden üniversiteye gidelim ki E-Devlet üzerinden yaptırmak varken? Evet, neden üniversiteye gideseniz ki? Yani arada herhangi bir fark yoktur. Bunun için benim önerim elektronik olarak kaydınızı yapmanızdır. Çünkü zaten şu an her şeyin maliyeti çok fazla. Yok yere sadece kayıt için oraya gitmenizde de gerek yok diye düşünüyorum. Ha, şunu diyen arkadaşlar olabilir. Ben oraya gittiğimde bir de yurt bakacağım, yer yurt bakacağım derseniz tabii gidebilirsiniz. Hani şehri görürsünüz. Ancak şart değildir. Evet, E-Devlet şifresi nasıl alınır? Şimdi sürekli dedik ki biz E-Devlet üzerinden kayıt, E-Devlet üzerinden kayıt. Peki E-Devletimiz yok. Ne yapacağız? E-Devlet şifresi almamız gerekiyor. E-Devlet şifresi şahsen başvuru ile PTT işyerlerinden alabilirsiniz. Şahsen başvuru diyoruz, yani sizin anneniz, babanız, ablanız sizin yerinize bu şifreyi alamaz. Sizin kendinizin gidip PTT işyerlerinden ben bir E-Devlet şifresi almak istiyorum diyerek bir şifre almanız gerekiyor. Bu şifrenin 3-5 lira gibi bir ücreti oluyor ama güncel ücreti ne yazık ki bilmiyorum. Yine ortalama o fiyatlardır diye düşünüyorum. Bu şifreyi aldıktan sonra siz E-Devlet'e giriyorsunuz ve ilk size verilen bir zarfla veriliyor. Geçici şifreyi giriyorsunuz. Geçici şifreyi girdikten sonra E-Devlet sizin kendi şifrenizi oluşturmanızı istiyor ve bu şifreyi oluşturuyorsunuz. Artık bu şifreyi bir yere yazın, kaybetmeyin. Çünkü bundan sonra artık birçok işlemi E-Devlet üzerinden yapabileceksiniz. Hatta üniversitelerinizin kendi sayfasına da yine E-Devlet ile girebileceksiniz. Evet, geldik diğer önemli hususa. Yurt başvuruları ne zaman? Şimdi henüz yurt başvuruları ile ilgili bir ilan açılmadı ama genel olarak Ağustos'un son haftası, Eylül'ün ilk haftası gibi açılıyor. Geçen sene 6 Eylül'de E-Devlet üzerinden erişime açılmıştı. Bunun için Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın duyurularını takip etmeniz gerekiyor. Peki geldik diğer önemli hususa. Herkese yurt çıkmıyor. Yurt çıkmazsa kalacak yer nasıl bulurum? Şimdi yurt çıkmazsa aslına bakarsanız 4 tane seçeneğiniz var. Birincisi özel yurt, ikincisi apart daire, üçüncüsü stüdyo daire, dördüncüsü ev. Şimdi size bunların farklarını, avantajlarını ve dezavantajlarını anlatacağım. Şimdi özel yurt genel olarak ilk sınıfların tercih ettiği, ailelerin de çocukları güvende olacağını düşündüğü için tercih ettiği barınma yeridir diyebiliriz. Özel yurtlarda 6 kişilik odalar, 4 kişilik odalar olur ve sizin temizliğiniz yapılır, nasıl söyleyeyim, yemeğiniz olur ama fiyatları da tuzludur diyebiliriz özel yurtlar için. Özel yurtlar özellikle büyük şehirde daire fiyatı kadar kişi başı ücret talep ediyor ve siz 4 kişiyle aynı odada kalıyorsunuz ama bunu kişi başı ücret olarak ödüyorsunuz. Hani dezavantajı bu ama avantajı yeni okula başlamış, yeni üniversiteye gitmiş bir öğrenci için bir rahatlıktır. Çünkü her şeyiniz hazır, sadece okula gidip geliyorsunuz. Hani ayrıca yemek derdiniz yok, herhangi bir barınma sorununuz yok. Hatta şöyle söyleyeyim, genel temizlik yurt tarafından yapıldığı için öyle sorununuz da yok. Güvenlik probleminiz de yok. Hani bunlar avantajdır.
İkincisi ise apart, ama özel yurt bir de çok hızlı doluyor. Çünkü ilk sınıflar özel yurtlara hücum ediyor. Özel yurtta kalmak isteseniz bile kalamayabilirsiniz. Çünkü çok hızlı doluyor. Apart dairelere geldiğimizde ise apart daireler yine benim önerdiğim barınma imkanıdır. Şöyle olur apart daireler. Bir apartman düşünün. Apartmanda 1+1, 1+0 stüdyo daireler olur. Ve bunlar genelde kız apartı ve erkek apartı olarak ayrılır. Tabii karışık apartlar da var ama genelde ilk sınıf öğrencileri bunu tercih etmez. Kız apartları ve erkek apartları ayrı olur. Yani bir apartman düşünün. 1+1, 1+0 dairelerde oluşuyor ve burada sadece kız öğrenciler kalıyor. Ya da erkek öğrenciler kalıyor. Şimdi apart daireye gittiniz. Apart diyelim ki girdiğiniz apart 2 kişilik. Siz bu aparta kira bedeli söylemiyorlarsa kişi başı ücret ne kadar? Diyelim ki 800 lira kişi başı ücret, 1000 lira kişi başı ücret diyor. Ama apart 2 kişilik. Yanınızdakini siz mi bulacaksınız? Hayır. Yanınızdaki kişi apart yönetimi buluyor. Yani sizin ev arkadaşı bulma gibi bir derdiniz olmuyor bu sayede. Çünkü daha ilk sınıfsınız, kimseyi tanımıyorsunuz. Hadi ev tutayım deseniz ev kirasını paylaşabileceğiniz bir arkadaş yok. İşte bu durumda apart daireler bir avantaj oluyor. Çünkü yönetim sizin yerinize kirayı paylaşmanız için bir kişi buluyor. Ama dediğim gibi burada zaten kişi başı ücret veriyorlar size. Size mesela kişi başı ücreti 1000 TL demiş. Yanınıza birini daha koyduklarında bu 500 TL düşmüyor. Apart dairelerde kişi başı ücret veriyorlar. Dezavantajı nedir? Yemeğini kendin yapmak zorunda kalırsın. Genelde mutfakları olur. Ve avantajı da şudur ki güvenlidir. O yüzden hani herhangi bir güvenlik problemi yaşamazsınız. Önerdiğim bir yerdir diyebilirim. Yani apart dairede kalmak güzeldir. Özel yurta göre de daha uygun fiyatlıdır. Şimdi bir fiyat vermek istemiyorum. Her ilin fiyatları ayrı ama özel yurtlar örnek vermek gerekirse 2500-3000 iken apart dairelerde 1000 liraya kalabilirsiniz. Yani oldukça yurda göre uygun fiyatlıdır diyebiliriz. Şimdi stüdyo daire dedik. Stüdyo daire nedir? Stüdyo dairede de yine 1+1, bir de apart daireyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Bazen aynı şehirden iki kişi birlikte kazanmış oluyor. Yani bir arkadaşınızla aynı şehri kazandınız ve ikiniz de apart dairede kalmak istiyorsunuz. Şunu soruyorlar. O zaman ben arkadaşımla birlikte kalamıyor muyum? Yani illa yönetimi belirliyor benim yanımda kalacak kişi. Evet, arkadaşınızla birlikte kalabilirsiniz. Yani diyorsunuz ki biz iki kişiyiz, biz ikimiz aynı yerde kalmak istiyoruz ve size aynı yere koyuyorlar. Herhangi bir sorun yok bunda ama arkadaşınız yoksa da sizin için arkadaş buluyorlar, öyle söyleyelim. Stüdyo dairede ise şöyledir. Stüdyo dairelerin şartlarını ev sahibi ya da artık emlakçı kimse o belirler. Yani daireniz iki kişilik olabilir ama size bir kişi kalacaksınız diyorlarsa bir kişi kalmalısınız. Yani ben yanıma bir kişi daha alayım, kirayı bölüşeyim gibi bir şey yok. Veya bir kişi daha alırsanız kira bedelini artırıp kişi başı ücret de isteyebilirler. Stüdyo dairede böyle bir durum var. Bunu baştan bilin. Stüdyo dairede yine eşyalıdır. Ancak apart daireden farkı nedir?
Yine 1+1, 1+0 şeklindedir. Ancak yine bir apartman düşünün. Bu apartmanda 1+1, 1+0 daireler var. Ama burada mesela karşı dairenizde memur var. Üst dairenizde başka bir kişi var. Yani tek başına kalan kişiler var. Ama bunlar öğrenci değil. İşte stüdyo dairede ille öğrenci olma şartı aramaz. Apart dairelerde tamamı kız öğrencidir. Ancak stüdyo veya erkek öğrencidir ama stüdyo dairede kaldığınız apartmanda farklı meslek dallarından kişiler kalabilir. Hepsi öğrenci değildir. Stüdyo dairenin güvenliği genelde olmaz. Apart dairelerde genellikle bir güvenlik olur ama stüdyo dairelerde olmaz. Yani bu bildiğiniz eşyalı daire tutuyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. İlk sınıflara çok önerdiğim bir seçenek değildir, söyleyeyim. Eve geldiğimizde evde eşyalı evler ya da eşyasız evler olarak ilanlara konuluyor. Eşyalı ev tercih ettiğinizde tabii ki daha kolay olur. En azından eşya derdiniz olmaz ama yine kendi yanınızda arkadaş bulmanız gerekir kira bölüşmek için. Eşyasız evlerde ise eşya alma yükümlülüğü vesaire onlar da ekstra size maliyetler doğurur. Bu da ilk sınıf olarak sizi zorlayabilir. Hele ki arkadaşınız yokken daha da zorlayabilir. Bunun için ilk sınıflara ben aslına bakarsanız evi hiç önermiyorum. İsterseniz ilerleyen sınıflarda arkadaşınızla eve çıkabilirsiniz. O ayrı ama ilk sınıflarda hiç önermiyorum. Stüdyo daireden de zorunda kalmazsanız bence tercih etmeyin. Önceliğiniz apart daire ya da özel yurt olabilir. Ama özel yurtların fiyatları pahalı olduğu için ben bu dört seçenek arasında apart dairede kalmanız hem mali olarak hem de güvenlik olarak iyi olabilir diye düşünüyorum. Genelde öğrencilerimize de apart daireyi öneriyoruz. Evet, burs başvuruları ne zaman? Burs başvuruları da henüz ilan edilmedi. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın duyurularının takip edilmesi gerekiyor. Peki KYK burs başvuru şartlarımız neler? Ön lisans öğrencisi, lisans öğrencisi olmanız gerekiyor. Bunlar KYK bursu için başvuru yapabilir. Ancak 2 yıllık okullardan mezun olup 4 yıllık okulların 3. sınıfına dikey geçiş sınavı ile ara vermeden kayıt yapan öğrencilere intibak veya hazırlık sınıfında burs verilmemektedir. Yüksek lisans öğrencileri burs alabilir ama hazırlık sınıfında burs verilmez. Ayrıca amatör milli sporcu olan öğrenciler de burstan yararlanabilmektedir. Bir notumuz var. Bir öğrenci aynı anda hem burs hem de öğrenim kredisi alamaz. Şimdi geldik. Geri ödemeli burs herkese çıkıyor mu? En çok sorulan soru bu. Burs başvurularında geri ödemesiz burs çıkan bir öğrenci aynı anda geri ödemeli kredi alamaz. Az önce bunu söylemiştik. Ancak geri ödemesiz burs çıkmayan öğrenciler geri ödemeli kredi alabilir. Yani şunu demek istiyoruz. Eğer ki size devlet bursu çıkmadıysa herkes geri ödemeli kredi alabilir.
Evet, KYK bursu dışında nereden burs alabilirim? Şimdi biz burs alabileceğiniz, derlediğimiz bazı vakıflar var. Bunlara başvuru yapabilirsiniz. Bunun ekran görüntüsünü alın, yazın, bir şey yapın artık. Ve bunların web sitelerine bir bakın, iletişim numaralarını alın, mail atın. Bir şekilde iletişim kurun ve başvuru yapın burslarına. Çünkü az ya da çok demeyin burslara, üniversitede emin olun. Çok küçük paralar bile sizin için değerli olacak. Ve ekonomik durumda şu anda çok iyi değil. Muhtemelen kaldığınız yurtların ücreti de yurtta çıkmadıysa çok da düşük olmayacak demektir bu. Kitap parası vesaire zaten cabası. Onun için olabildiğince küçük vesaire demeden bütün burslara başvuru yapmanızı öneririm. Hem daha rahat bir üniversite hayatı geçirirsiniz hem de ailenize de destek olmuş olursunuz. Hani çok fazla bunların bir ikisine başvuru yapayım da diye olabilirsiniz ama bunların hepsine başvuru yapıp hiçbir burs alamayan öğrencimiz de oldu. Ama hepsine başvuru yapıp birkaç tane alan öğrenci de oldu. Bunun için siz fazla mal göz çıkarmaz deyip hepsine başvuru yapabilirsiniz. Gerekli belgeler isteyecekler sizden, eksiksiz olarak belgelerinizi göndermelisiniz. Burada ekstra size ne söyleyebilirim? Yurtlarla ilgili sadece şunu değinmek istiyorum. Çünkü yurt ciddi bir problem. Gerçekten bazı illerde yurt sorunu yok ama özellikle Ankara, İstanbul, İzmir gibi, başta Ankara ve İstanbul olmak üzere ciddi yurt problemleri var. Buraları kazanan arkadaşlar, şimdi KYK çıkma olasılığına aslına bakarsanız yurt çıkma olasılığını az çok tahmin ediyor öğrenciler. Biz de genelde öğrencilerin maddi, ekonomik durumlarından tahmin edebiliyoruz. Eğer ki hiç yurt çıkma ihtimali yok gibi görünüyorsa çok fazla yurtlar vesaire dolmadan apartlar, hiç başvuruları beklemeden ben sizin yer tutmanızı öneririm diyebilirim. Çünkü gerçekten onu bekliyorsunuz. Bir sıralama geliyor 9-10 bin yedek sıralamanız. Hani bir yıl boyunca zaten gelmeyecek bir sıralama oluyor. Ondan sonra da açıkta kalmış oluyorsunuz. Hani o da daha büyük sıkıntı oluyor. O saatten sonra mecbur kalıyorsunuz bir şeylere veya hiç yer bulamıyorsunuz. Hiç yer bulamayan öğrencilerimiz de oldu. Onun için sıkıntı. Eğer ki hiç çıkmayacağınızı düşünüyorsanız hiç sonucunu beklemeyin. Başvuru yapın ama sonucunu beklemeyin. Onun yerine gidin kendinize bir yurttur, aparttır. Bakın ama apartlarda güvenlidir. Onu da söyleyebilirim. Apartları da göz önünde bulundurun. Ayrıca sorunuz varsa yorumlara bırakın. Bunlar dışında olabildiğince destek olmaya çalışırız. Hoşça kalın.